Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Günlerden cumartesi e, geldik işin başına. Fakat çalışamıyoruz. Makinede ufak bir arıza var. Ee, burası Halk Pazarı. Soğanlı Halk Pazarı arkadaşlar. Burayı bilen arkadaşlarımız bilir. Şurası Soğanlı Meydan. Ee, şu yukarı taraf Çamlı Kahve. Bu yol parsellerden geliyor. Bağcılar parsellerden. Araçlarımız biri burada, biri de burada. Şu arkadaki benim kullandığım. Binayı yıkmışlar. Yükleme yapacağız fakat makinede bir arıza var. Onunla uğraşıyorlar. Ee, bir tornavida daha yok arabalarda ki plakaları takamadık. Düşünün yani, bir tornavida bile yok arabalarda. İşte benim kullandığım araba bu. Bu araba. Var sesi bu. Evet, birazdan çekim yaparım yine. Evet arkadaşlar. Ee, Papaz Köprüsü'ndeyim. Bahçelievlere gidiyoruz. Bahçelievlerden yüklüyoruz arkadaşlar harfiyatı. Ee, bir servis attık. Demin e, arabanın telefon şarj etme şeyi bozuk arkadaşlar. Çakmağın orası. Hem de bir yer daha var. Orası da bozuk. Onların yapılması lazım. Şu kapının içeriden açma düğmesi bozuk. O yapılacak. Yani böyle ufak tefek işleri var arabanın yapılması gereken. Pazartesi günü büyük ihtimalle onları yaptırırız. Şu ön boynuz aynayı da koyun. Peron aynasını da takmamız lazım. Demin bu arabayı kullan dedim. Bakayım hani o, o nasıl bunun yanında. Yok arkadaşlar, bu araba daha iyi ondan. Bu araba kat, kat ondan biraz daha iyi. Kullanım açısından daha rahat. O yüzden bir daha bu arabayı geri aldım. Bu arabayı süreceğim çalışırsak şayet. Ee, dediğim gibi bunların saat olayı var arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Arabayı bıraktığımız yer de uzak. Bakalım bir şekilde göreceğiz. Bir iki gün gidip gelelim. Zaten belli olacak neyin ne oldu. O yüzden şimdi ses çıkarmıyoruz. Şimdi Bahçelievlere gidiyoruz yine. Oradan yükleyeceğiz arabaları. Yarın pazar zaten çalışmayız. Çalışırsak da mesaimizi isteriz. Pazartesi günü de şu arabanın ufak tefek bu bütün eksiklerini yaptırırım arkadaşlar. Ondan sonra kafam rahat eder. Rahat rahat çalışırız.
Evet, şarjım az arkadaşlar. O yüzden Bahçeli Evler'de açayım. Biraz da Şirinevler tarafını çekelim. Bugün kısa olur ama yine de bir videomuz olur. Birazdan açarım yine. Evet arkadaşlar, yükledim. Şu an Bahçeli Evler yayladayım. Buradan düz devam edeceğiz. İleriden ışıklardan sol yap, sağ yapacağız. Şirinevler'e doğru çıkacağız. Trafik malum, görüyorsunuz. Bir de buralar çok silme geçiyoruz arabalara. Yani gerçekten sıkıntı arkadaşlar. Ama Allah yardımcımız olsun. Ne diyelim. Rahat kazanç yok arkadaşlar. Mecbur böyle. Yapacak bir şey yok. Buralar eski yapılar. Bayağı bir çalışma var. Bayağı bir yıkım var içerilerde arkadaşlar. Millet de mecbur arabalarını bırakıyor. Yani geçiyoruz, geçemiyoruz, bekliyoruz. O bizi bekliyor, biz onu bekliyoruz. Bir sürü karmaşa. Ha bu arada bir arkadaş bir şey sormuştu. Onu da cevaplayayım. Ee, işte tır alsam bir şirkete kiraya verir miyim gibisine. Abi tırı kiraya almıyorlar. Ama çevrem varsa bu on teker, kırk ayak bu arabaları çevre düzenlemesine, bu mesela çift çekerleri alıyorlar çevre düzenlemesine. Aylıkçı olarak orada işe alıyorlar. Fakat tırları almazlar abi. Tırları nasıl yaparsın? Tırı şöyle yapabilirsin. Ee, düzgün bir şoför bulursun. Dersin kardeşim hani millet hani kiraya verene kadar dersin kardeşim millet ne mes misal maaş ne veriyor? elli mi? Ben sana altmış veriyorum. Yemek üç yüz mü? Ben sana dört yüz veriyorum. Benim malımı kendi malın gibi kullan. Sen de kazan, ben de kazanayım. Dedim miydi aynı işe gelir zaten. Hem daha kazançlı olursun. Şimdi şirketler kiralamaz yani adam. Çünkü o parayı sana vereceğine gider krediyle alır. Arabayı öder. Sana ödeyeceği parayı bankaya öder. Araba sahibi olur yani. Hiç öyle şeye gereksinim duymazlar onlar. O yüzden sadece diyorum ya, çevren varsa on teker, çift çekerler var. Kırk ayaklar var bu çevre düzenlemesinde falan sitelerin. Park bahçe işlerinde o işlere tutuyorlar. O işe o ama tırı kiraya almıyorlar abicim. Haberin bilgin olsun. Şuraya bakın, her tarafta bir hummalı bir çalışma var. Millet hep,
Harç yaptık ama. Yeri harç yaptık, şimdi orayı paramparça yapar.
millet hep çalışıyor. Görüyor musunuz? Hep, hep araba yoğunluğundan şeridin biri her tarafta aynı. Şeridin biri yok maalesef. Yolun bir şeridi hiçbir zaman yok. İstanbul'da yani yol yapılsın da o yolun her iki şeridinde kullan biraz zor. Kullanamıyorsunuz. Bugün Çağlayan'a bile gitseniz atlayanın oraya, orada bile aynı.
O yüzden biz bir, bir nevi de alıştık arkadaşlar artık. Biz alıştık yani, biz böyle curcuna olmazsa yapamayız. Rahat edemeyiz yani. Şimdi bazen gidiyoruz kırsal bölgelere. Mesela geçen gün Antalya'dan arabayı aldım Manavgat'tan. Bakın burada da çalışma var. Ya bomboş her yer. Yani gerçekten insan şey oluyor. Aha karavan. Ufacık karavan. Güneş paneline bakın. Kirden görünmüyor. Ufacık karavan. Bunun, bunun her tarafı karavan olsa ne olur ya? Şu arabayı bile o kadar para vermiş almışlar. Onun her tarafı karavan olsa ne olur ya? Ufacık araba ya. dokuz metre midir? on metre midir? Anlamadım kaç metreyse. Tam karşıya geçerseniz ışıklardan arkadaşlar Kadir Has Üniversitesi'ne gider. Işıklardan sola dönerseniz Bahçelievler Haznedar'a gider. Sağa dönerseniz ışıklardan e, Şirinevler'e gider. Biz ışıklardan sağa döneceğiz arkadaşlar. Şirinevler'de açayım ben. Evet arkadaşlar, Bahçelievler Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi burası. Ne güzel bir yer, görüyor musunuz arkadaşlar? Buradan da şimdi Şirinevler'e bağlanacağız. Şirinevler'den ağrı Allah izin verirse devam. Vatandaşın biri taşınıyor. İstanbul'daki arkadaşlarımız burayı çok iyi bilir. Pek bilmeyen yoktur. Gibime geliyor. Şu karşısı Ataköy dokuzuncu kısım. Soldan giderseniz arkadaşlar, şuradan soldan devam ederseniz, düz giderseniz Ataköy'e, oradan Bakırköy'e bağlanıyor. Buradan Şirinevler, Yeşilköy Havaalanı, Atatürk Havaalanı'na gidiyor. Ondan sonra E beşe bağlanıyoruz. Zaten düz devam ederseniz de avcılar mavcılar öyle gidiyor işte. Büyükçekmece, Kumburgaz, E beş öyle devam ediyor. Burası Şirinevler minibüs durağı arkadaşlar. Evet. Şurası Şirinevler Meydan. Metrobüs durağı Şirinevler'in. Hani affedersiniz arkadaşlar derler ya, eşek ölür kalır semeri, yiğit olur kalır eseri. Buyurun bak, adam öldü gitti. Kadir Topbaş. Bak adamın eserleri işte al, metrobüs. Kadir Topbaş'ın sayesinde. Ya İşte boşuna dememişler. Bana hizmet etsin de kim ederse etsin ya bu ülkeye. Bu ülkeye faydası olsun da ama Ali olur ama Veli olur, hiç fark etmez. Yeter ki faydası olsun. Evet arkadaşlar. Şurası sağ taraf Çoban Çeşme. Ee, burada Adli Tıp Kurumu falan var hemen burada arkadaşlar. Migros'un arkasında. Eskiden darphaneydi. Sonradan değiştirildi. Adli Tıp Kurumu falan oldu. Ondan sonra hemen onun arkasında da şurada arkadaşlar Bakırköy Adliyesi. Burada da var arkadaşlar bir binası. Şu arka tarafta hemen. Bir meslektaşımız da burada. İşte şurası arkadaşlar. Şey burası. Bu Türk bayrağının olduğu yer. Adli Tıp Kurumu. Ee, bugün fazla çekemeyeceğim. Kusura bakmayın. Şarjım yok. Ee, arabada da şeyler çalışmıyor. Şarj etmek için şarj edemiyoruz bir türlü. Takıyoruz, dolacağını azaltıyor. Tam tersi işlem yapıyor. Onda da bir hayır vardı. Gerçi ben e, sabah çakmak yerine taktım arkadaşlar. Bir pat diye bir şey patladı. Meğer burada priz varmış. Bakın biz bu prizi göremedik. Hiç prize de benzemiyor. Sonradan bir baktım baktım priz. Meğer demek ki oradan yapıyorlardı. Biz patlatınca sigortayı patlattık. O yüzden şimdi faaliyet göstermiyor. Şurası Atatürk Havaalanı, şu karşısı. Evet, buradan Basın Ekspres'e giriyoruz arkadaşlar. Bir de dökümde açayım. Dökümü de görün. Ee, orada bakarız artık arkadaşlar. Arkadaşlar dökümdeyim. Bakın kapakta kelepçeyi aynadan görüyorsunuz. Evet. Şöyle bir kenarıya çekelim. Bir bakalım arabamızın arkasına, sağına, soluna. Yani şöyle şu kenarıya çekelim şuraya. Arabamızın bir sağına soluna bakalım. Size bir de sıfır dorse göstereyim arkadaşlar. Sıfır. Evet.
Böyle. Şimdi bakalım arabamıza. Bir dakika. Arabamız kapının kolu kırıldı. İçeriden açmıyor. Onu yaptıracağız. İçine komple paspas takımı alınacak. Bizim dorse sıfır. Bakın tertemiz. Sıfır dorse. Bakın şuradan körüklere falan yepyeni görüyorsunuz değil mi? Yayları mayları her şeyi. Daha yepyeni. Bir yerden de ses geliyor bu arada. Öyle işte. Daha yeni arkadaşlar, bir günlük. Dorse daha bir günlük. Döküm alanı da işte görüyorsunuz arkadaşlar. Döküm yapıyor arabalar. Arabaya binelim, devam edelim. Dökümden çıktım arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş yükleme yerine doğru gidiyoruz. Büyük ihtimalle ya yükler çekeriz ya da boş çekeriz. Daha gelmeyiz. Saat çünkü dörde çeyrek var. Benim oraya gitmem dördü çeyrek geçer. Yarım saate zor girerim oraya o trafikte. Herhalde o saatten sonra da yükleyip göndermezler. Bakacağız işte, göreceğiz. Şimdi ne olacağını göreceğiz arkadaşlar. Ne olacak, ne bitecek şimdi gidince göreceğiz. Bu arada dediğim gibi şarjım yok arkadaşlar. O yüzden fazla uzun video çekemiyorum bugün. Ee, idare edin kardeşinizi. Yarın pazar, yarın çalışmayız. Yarın ne yaparız? Yarın da karavanla kalan antipası vururum. Güzelce ne gerekirse ikinci katı vururum. Gerekirse o vurmadığım yerlere güzelce ne bakarım, vururum. Yarın da öyle geçiririz Allah'ın izniyle. Şu arabanın ufak tefek işte ama elektrik işi, ama şu ayna, peron aynası çok önemli arkadaşlar. Mesela diyelim biz ışıklarda duruyoruz, arabanın dibinden insan geçiyor, göremiyoruz. Ama o ayna oldu muydu görüyoruz. O yüzden yani böyle ufak tefek şeylere çok dikkat etmemiz lazım.
Ee, bu arada bu araba arkadaşlar iki bin on beş model, motor yapılı dokuz yüz otuz binde, e, yüz bin olmuş motor yapılalı. Arabayı e, bir milyon altı yüz elli bin liraya almışlar arkadaşlar. Arabayı. Arabanın durumu gayet güzel. E, Muğla'dan aldı getirdi. İki arabayı da. Dorseyi de sıfır yaptırdı arkadaşlar. Dorse'de e, bir milyon dört yüz elliye yaptırmış. Yani takım halinde bu araba ona üç milyona mal olmuş ama işte diyorum ya bakın bir milyon altı yüz yani e, normal bir dorse alsa dört yüz beş yüz liraya yani iki milyona bitirebilirdi bu işi. Bu fakat sıfır dorse yaptırmış. Tabii ki daha iyi. Paranız varsa sıfır dorse her zaman daha iyidir. Her şeyi sıfır, lastikler sıfır. Hiçbir sorunun yok. Daha ki birkaç ay kafan rahat, öyle beş altı ay tıngır mıngır dorseyle hiçbir sorun yaşamadan gider gelirsin. İşte yani böyle bir tezgah kurup rahatlıkla ekmek yiyebilirsiniz. Hani iki iki buçuk lira deyin arkadaşlar. Yani bir ev alıp kiraya vereceğim deseniz hani imkanı yok, bu paraları kazanamazsınız. En ölü ayında bile en kötü ihtimal e, yine nereden bakarsan bak yüzün üstünde para bırakır. E bugün hiç yüz lira, iki buçuk liralık bir daire alıp da yüz lira kiraya kimse veremez. Bir de öyle düşüneceksin. E sonra bu belli olmaz yani. Yazın işler daha iyi olur. İnşallah hani her şey düzelir de hani mazot zam geldi diyorlar. Tamam kardeşim, mazot zam geliyor da kaç tane araba eksildi trafikten? Milletin alım gücü var var. Milletin alım gücü var. Ağlama gücü de var. Yani hem alıyoruz hem ağlıyoruz. Hem biliyoruz günah olduğunu hem de al, yapıyoruz. İşte aynı o hesap yani. O yüzden ee, yaza doğru Allah izin verirse işte tam şu an araba alma sezonu arkadaşlar. Paran varsa şu an bir tane alacaksın. Ee, dorseyi de alacaksın. Kelleyi de kuracaksın arabayı. Vereceğim bir şoföre. Dediğim gibi piyasa elli ise sen altmış vereceksin. üç yüz yemek dört yüz ver. Bak adam nasıl malına bakıyor. Ve bak görüyor musunuz? Arabanın maşallah yürürü çok güzel. Ha ötekini de kullandım da bu ötekinden daha güzel. Ötekinde motor yeni daha seksen binde. Ee, bu vatandaş Muğla'da otuz kırk tane bunun arabası varmış. Arabaları yeniliyor arkadaşlar. Arabaların da hepsi kırmızıymış. Adamda öyle bir şeylik varmış. Atadan dededen gelen bir şey. Kırmızı olsun, üç kuruş fazla olsun misali.
Evet. Arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. İdare edin. İnşallah bundan sonra da çalışırsak güzel güzel videolar çekeriz hafriyattan. İleride bir araç tanıtımı da yaparız. Ee, öyle öyle gideriz. Siz yeter ki sormak istediklerinizi yorum bölümüne yazın. Dilimin döndüğü kadar, kafamın çalıştığı kadar anlatırım. O zaman her zaman dediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olan tüm canlı varlıklara sağlık, sıhhat, şifalar diliyorum. Fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanı, bol bol kazançlar diliyorum. Ekmeğini böyle bizim gibi direksiyondan kazanan şoför abilerime, kardeşlerime de hırsız gürsüz, kavgasız, gürültüsüz, patırtısız bir gün diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olun. Ee, yorum yapın. Beğeni butonuna basın. Bunlar da inanın arkadaşlar size hiçbir külfiyeti yok. Tamamen e, bunun faydası. Hani ben videoyu paylaştığımda önde hani payla- hemen çıkması. Yoksa inanın e, size hiçbir külfiyeti yok. Bana da bir getirisi yok. Aslında açıldı falan para kazanmam da ben hiç uğraşmıyorum onlarla. İnşallah bir sonraki videoda da aramıza yeni katılan arkadaşlara kendimizi tanıtırız. Ee, tekrar Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Dediğim gibi abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Beğeni butonuna basıp bir de yorum yaparsanız karavanla ilgili olur, harfiyatla arabasıyla ilgili olur, harfiyat şoförlüğüyle alakalı olur. Herhangi bir soru ne olursa olsun yani. Yeter ki onu cevaplayalım, içerik olsun arkadaşlar. Amaç bu. Ee, tekrar görüşmek üzere. Selametle kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.